Getir.
Nur ablacığım diyor. Karımın elini tutsam yapma.
Hı.
Öpsem öpme. Sarılsam çok sıcak.
Sarıl.
<laughs> Böyle şeyler yazmış.
Bunlar yani.
Ya yuh diyorum diyor. Şimdi diyor ben karımı aldatsam
Karı bu Şimdi tabii ki temel ihtiyaçlar var.
akı bak hiç sevmedim bu sorunun bu kısmını sevmedim yani.
Bir ilişkinin dinamikleri.
Temel,
Ya şöyle söyleyeyim, duygusal, fiziksel ihtiyaç, cinsel ihtiyaç. Şimdi bunların niye evleniyorsunuz o zaman kardeşim yani?
temel ihtiyaç.
Tamam, arada olabilir. E tabii cinsellik insanoğlunun temel ihtiyacı. Eğer evliysen hele yani sen bunu da artık onu yapma bunu yapma moduna hani arada olabilir de ama bu süreklilik haline gelmişse e, kadın açısından çok yanlış. Ama erkeğin bunu karısına aldatmasını e, gerektirmez. Ama e, bu sefer ne oluyor? E, bu da bir faktör. E, o zaman boşanmaya doğru gidiyor iş. Sonra da diyor ki neyimi eksik ettim? Saçımı süpürge ettim. E, kadın hakları dediğiniz zaman da boşanmak şu anda çok zor erkek açısından. Zor. Ne oluyor? Konu otomatik olarak yani bu ilgisizlikle şeye gidiyor. Boşanmaya. Ama tabii bu kadın bunu e, her şey güzelken mi yapıyor? Yok da arkasında yıllarda ne var? Kocasından ne yaşamış? Bilmiyoruz. Yani adam ona belki daha önce farklı davrandı. Bu yüzden kadın böyle bir duruma geldi ama evlilik bu duruma gel.
Ama o işin temelini çözmesi gerekmiyor mu?
Tabii bu evlilik bu duruma gelmişse ikisi birlikte bir danışmana gitmeleri lazım.
E, altı aydır evliyim, altı aydır temizlik ve yemek yapmaktan bıktım. Evlilik böyle bir şeyse ben istemiyorum demiş. Haksız mıyım diye de sormuş.
Hayır, biri mi istiyor bunu ondan? Ben onu anlamadım. Şimdi bak.
altı aylık evliysen kendi evinin temizliğini yapacaksın.
Evet.
E, yemek de yapacaksın.
Şimdi şöyle bir de şu var, şu var. Yemek bir kere yemek yapılması lazım. İki kere iki dört. İnsanlar da tabii canım yapacaksınız. Kocanız size yardım eder.
Sevda ablanızdan ona göre.
Ya abi evli, evli bak.
<laughs> Çok sert bir uyarı yemek. Ya belki yapmayacak, niye öyle diyorsun?
Sofra, sofra ilişkileri, tamam mı?
Heh.
Sofra aile ilişkilerini en iyi birbirine bağlayan unsurlardan birisidir. Çolu, hele ki çocuklarınız da varsa ne diyoruz biz? Ne kadar yoğun olursanız olun haftada dört kere en az ailece aynı sofrada yemek yiyin, televizyonu açmayın. Ailece sofrayı işte birlikte kurun, birlikte kaldırın. Biriniz bir işin ucundan tutun. Ha, yemeği kim yapar? Kadının elinden yapar. Ben yeni yurt dışındaydım. Kadın geldi. Kocası dedi ki ben hiç yemek yapmıyorum. Kocası çok güzel yemek yapıyormuş. Yemekleri evde kocası yapıyormuş. Ondan sonra problem oluyor mu? Yok, diğer işleri de ben yapıyorum diyor. Ben mutluyum da diyor. Ben çok yemek yapmayı sevmem. Çok güzel yemek yapıyor. Zevk de alıyor. Yemekleri o yapıyor. Sıradan bir halktan bahsediyorum size. Hayat bu paylaşımdır yani. Hani bu yüzden burada e, temizlik hastası bazı kadınlarımız da var. Yani temizlik ne kadar temizlik? Yani altı aylık temiz, altı aydır temizlik ve yemek yapmaktan bıktım.
Normal bir temizlik anlayışın varsa bıkmaman lazım. Ama normalin dışında her gün evi silip süpürmek gibi bir hastalığın varsa veya titizlik, o tabii seni öldürür.
Bence bu öyle değildir. Mesela annesinin evinde bir bardak bir bardak suyu ve bardağı mutfağa kaldırmayanlar oluyor ya.
Ee, öğretilmiyor. Ay aynen. Ondan sonra
Dolayısıyla anneciği ona kıyıp hiç iş yaptırmadığı için şimdi koca evinde taşır, pişir, temizle, getir götür, yılmış kız.
Çin de zor geliyor. Olay ne biliyor musun? Ha, anne evinde erkek çocuklarına anneler iş yaptırmıyor. O değişti, şimdi kız çocuklarına da yaptırmıyor. E bunlar evleniyorlar, tamam mı? Evlendikleri zaman da birinin bir şey yapması <laughs> lazım. Ev bu yani. Kahvaltı kurmak bile, bir yumurta da kırmak da yemek yapmaktır.
Ee, doğru mu izledim? Yanlış da bilgi vermeyeyim. Ee, Norveç'teydi galiba bir eğitim modeli. O kadar güzel ki ilkokulda çocuklar okula gidiyorlar şimdi.
Evet.
Önce ayakkabılarını çıkartıyorlar.
Tabii.
Temiz bir ortama giriyorlar. Sonrasında da mesela öğlen e, yemek yediklerinde her çocuk kendi çatalını bıçağını kaldırıyor.
Yok, tabii.
Mutfakta yıkıyor.
Yıkıyor.
Ee, şey Çin'de de var.
Çin'de de var. Japonya ve Çin.
İnanamazsın yani. O küçücük çocuklar
Şimdi bizde de bak anaokulunda var. Bizde de anaokulundaki çocuk e, çizili olan figürün içini taşırmadan boyadığı zaman alkış. Dün seyrettim ben. Çin'de onlar acayipler. Çocuklar anaokulu bir konsept yapmışlar. Küçük fırın, hamur açıyor çocuk.
hamur açıyor tabii.
Fırını tabii küçücük minyatür fırınlar var.
Dikiş dikiyor, hamur açıyor.
Yumurtasını, yemeğini kendisi yapıyor. Bizde tamam mı? Taşırmadan boyadıysa o tavşanı, <laughs> ah babası bak çocuk ne yaptı? Bakın al, bütün aile alkışlıyor. Oysa ki o çocuk öyle veya böyle odasını kendi toplayacak. Çocuklarınıza sorumluluk yüklemiyorsunuz.
Annelerin ilgilendiği tek şey oğlum kızım bugün ne yedi?
Ne yedi? Ne yediyse yedi. Bize annem öyle derdi. Ya yiyin ya da akşama kadar yemek yok.
Evet.
Bir kere yemedik. Cidden akşama kadar annem yemek vermedi bize.
Ay benim de annem öyle.
Küçüktü.
Hiç unutmam.
Biz so ertesi gün nasıl yedik biliyor musun? Ama niye biliyor musun? Şimdi anne bırak sen bunu ye, olanı ye. Şimdi ben bunu yemem. Aa, tamam ne istiyorsun hemen. Ha, at dışarıdan. Abi koyacaksın önüne. Bak ben her hafta sonu yurt dışındayım. Gittiğim zaman da araştırma da yapıyorum. Hazır gidiyorum, söyleşi, imza. Çocukları lokantalarda izliyorum. Asla Türkiye'deki anneler gibi değil çocuklar. Çocuğun önüne koyuyor, yerse yiyor. Bir iki vermiyorsa hiç. Şimdi bizde sorun, tamam mı? Çocukları özellikle anneler konfor alanlarına. Çünkü anne çocuğun hani birinci öğretmenidir, ikinci babadır. Yani öyle bir konfor alanına alıştırıyorlar ki Onu yiyecek, yemezse dışarıdan söyleyecek veya kalkıp hemen yapacak. Benim bir arkadaşım da öyle. Yemek var, ben ona makarna haşlayayım. Ben asla haşlamadım, haşlamam da. Orada ne varsa yiyecek kardeşim. Beş çeşit yemek var. Tamam mı? Onunla da çocuğun senin kapris yapıyorsa e, büyüdüğü zaman da
Hiç tabii. Bu hayatta e, bir insan bir iş yapıyorsa öteki insan da o işi yapabilir. Benim mottom bu.
tabii
Yemin ediyorum dün arabamın içini kendim yıkadım.
yani
Süpürge aldım. Hatta Mine Ölmez görüntülü aradı beni. Ölürsünüz gülmekten.
evet.
Mine diyor ki inanmıyorum ki, yemin ediyorum size lavanta suyuyla böyle arabamın her tarafını sildim, içimi yıkadım.
Evet.
Bugün sabah arabama bir bindim ki tertemiz kokuyor arabamın içi.
Ya
Hatta Ayda'ya dedim ki bak nasıl olmuş, çok güzel olmuş diyor, ne yaptınız? Kendim yıkadım arabamın içini.
ya ben evimin balkonu, köydeki evimin balkonu biraz büyük. Ben o, yani evet yardımcı geliyor bana ama o balkonu falan ben her gün yapmasam, anladın mı? Toz götürür.
Toz.
Ne yapıyorsun? Biz de işimizi yapıyoruz. Hele yemeğimi ben kimseye yaptırmam yemeğimi. Ben her zaman derim aç geleni tok yollarım ama benden öyle süslü püslü muhteşem sofralar beklemeyin. Ama her türlü ben şimdi anlamıyorum işte çocukları küçük yaşta sorumluluk vermiyorlar. O odasını yamuk yumuk da olsa üç yaşından iki yaşından itibaren kendi toplayacak. Yamuk olsun bırak öyle kalsın, her gün düzelterek var.
E, yapan anneler de var artık yani artık hani.
Ama çoğunluğu kardeşim bizde olay ne biliyor musun? Bak bunun adı kusura bakmayın kompleks ve eziklik. Çocuğuna iş yaptırdığı zaman kendini fakir hissediyor. Ya da evet aa, tabii tabii düşük model arabaya bindiği zaman kendini böyle parası da olsa şey hissediyor öbürlerinin yanında.
Hayır, ne alakası var?
Oysa ki açık söyleyeyim yani benim etrafımda o kadar ultra zengin arkadaşlarım var ki hepsinin altında yirmi milyonluk araba var. Benim arabam iki bin on beş model, ne var nesi var. Ama ben bende de şey var, ben araba meraklısı değilim. Anlatabiliyor muyum? Zaten böyle çok da çarparım. Kardeşim böyle yapar, güle güle hadi çarpmadan eve git falan, ben öyle. Şimdi bana benim arabaya verdiğim para cidden haram. Ama çok da şeyim yok. Fakat şimdi tamam her şeyin güzelini Allah nasip etsin ama bunu gerçekten ihtiyaç olarak görerek bir başkasında var bende de olsun diye yapmamak lazım.
Seyircimiz hattaymış, bakalım ne diyecek.
Ha, ne yapacakmış bana?
Alo.
Ana.
Alo.
Alo, iyi günler.
Merhaba, hoş geldiniz. Televizyonunuzun sesini kısabilir misiniz?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Ben, adım Dicle.
Dicle Hanım buyurun, dinliyoruz sizi.
Canım ben eşimle ilgili sorunlarımı anlatmak istiyordum. Ben evlendim evleneli. Bu kocam bana bir türlü, beni, beni bir türlü bir kadın yerine koymadı bir türlü hiç. Sürekli beni aşağılıyor, sürekli.
Ben, ben yani evin içinde bir hizmetçi gibiyim aynı. Bana hiç beş kuruş para vermiyor hiç. Hiç yani böyle sürekli yani böyle artık usandım artık ben bu hayattan. İki, iki tane kızım var.
Kaç yıllık? Allah bağışlasın. Kaç yıllık evlisiniz?
Kızı, kızımın ikisini de evlendirdim çok şükür. Bir, bir tane torunum var.
Heh.
İnan var yıllardır ben böyle parasızlık tek başına yaşadım, tek başına yaşadım işte. Kocam yanımda olmadı hiçbir zaman. Sürekli beni aldattı. Beni, beni sürekli kandırıyor. Bana beş kuruş para vermiyor hiç. Sürekli beni aşağılıyor evin içinde. Evde, evde ben sadece bir hizmetçiyim sadece. Affedersiniz. Benim adım lan gerizekalı aptal. Benim adım sürekli böyle. Ben artık ne yapabilirim? Bundan sonra artık ya yaşım olmuş, elli olmuş yaşım. Daha hala öyleyim. Ben ne yapabilirim? Ne yapmam lazım benim? Lütfen bana yardım edin ne olursunuz.
elli yaşında mısınız?
Çok, evet, çok zor durumdayım.
Çocuk kaç tane?
Kurban olayım ne olursunuz.
Çocuk kaç yaşında? Kaç, kaç
İ- iki tane
İki tane
çocuk var?
kızım var.
çocuk var.
İki tane kızım var. İkisi de evlendiler. İkisi de evli, bir tane torunum var.
Peki onlar babalarınla konuşamıyorlar mı?
Yok yok hepimiz korkuttuk. Kız, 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 kızlar da ondan çok korkarlar. Hepimiz korkutuyor. Hepimiz çok korkarlar. Kızlar da ondan çok korkarlar. Kız, kızlar da hiçbir şey, hiçbir şey diyemezler.
Evet.
Yani hiç kimse dinlemiyor. Kendi rahatlıkında gidiyor sürekli. Bir, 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 bir de bu adam başka birini sevmiş. O, o, onu sevdiğini bile bile kaynanam tutmuş ve beni, beni almış. Bir sefer de adam başka birini sevdiğini bile hepsi onu hepsi onu hepsi biliyorlarmış.
Oo.
O, o gelin bana bakmaz diye kaynanam beni zorla beni almışlar, aldılar. Bir sefer yıllardır kaynanamla beraber kaldık aynı evde. Ne oldu yani? Sanki ben, yani sen bir şey mi yani ne oldu bana ki? Ben, benim hayatım mahvoldu artık benim hayatım.
Peki sizin gidecek bir yeriniz var mı?
Yani zor.
Hani bugün ayrılıyorum dediğinizde bir mesleğiniz, bir gidecek bir yeriniz var mı?
Neye beş kuruş bir yani ekonomi özgürlüğüm var, ne bir evim ne bir arabam var, hiçbir şeyim yok. Sadece işte bu adam ekmek işte, ekmek için bu adam katlanıyorum mecburen işte. İki, iki kızlarım var, kızlarım yanında durmak için işte mecbur katlanıyorum her şeye.
Peki kızlarınız sizi yanına almaz mı?
Yapacağım hiçbir şey yok yemin ederim. Efendim?
Kızlarınız yanına almaz mı sizi?
Kızlarım beni, beni, ay beni asla bırakmaz, beni bırakmaz asla. Çünkü ben, ben onun işini görüyorum ya. Beni bırakmaz asla. Affedersiniz, bayıyorsunuz bile bile ben kendimi yap yaptırıyorum.
Ee, kızlarınız mı sizi bırakmaz, kocanız mı sizi bırakmaz?
Ya kızlarım beni yanıma çok isterler de eşim bırakmaz beni. Beni eşim asla bırakmaz.
Çok sevdiği için mi yoksa işini yaptığınız için mi?
Çünkü, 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 çünkü bana ihtiyacı var bana çünkü.
Bir reklama gitmemiz gerekiyor.
İşini yaptığı için. Tamam.